Merhabalar herkese, yeniden yeni bir video, yeni bir tarif ile merhaba diyorum. Kanalımdan, mutfağımdan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Değerli izleyicilerim, değerli abonelerim, Baldan Nefis Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem, görüntüsü harika, e, lezzeti de e, daha bir harika diyeyim. Gerçekten muhteşem, yiyenlerin e, hepsinin hazır aldığımı zannettiği bir tarif, kurabiye tarifi hazırladım. Ben kabıma, hamur yoğuracağım kabıma iki yumurta ve bir e, su bardağı e, dolusu e, toz şeker ilave ettim ve bir güzel mikserle çırptım. Beyaz e, e, olup rengi beyaza dönüp ve hmm, köpük köpük olana kadar arkadaşlar çırptım. Ve daha sonra yarım su bardağı iki yüz milimlik sıvı yağ ilave ettim. Görmüş olduğunuz gibi ve e, kabımda üç su bardağı elenmiş unum vardı arkadaşlar. Yarısını ilave ettim. Etmiş oldum daha doğrusu, yarısı kabımda. Ve üzerine bir çay kaşığı kabartma tozu ilave ettim. Ee, bir pakette vanilya görmüş olduğunuz gibi ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tel çırpıcı ile e, bir güzel bütün malzemelerimin birbirine karışıp güzelce güzel homojen bir hale gelene kadar e, tel çırpıcı ile çırpıyorum. Ve daha sonra arkadaşlar e, diğer unumu da ilave ettim. Görmüş olduğunuz gibi burada bu e, kurabiye tarifimde tam üç su bardağı e, un e, arkadaşlar kullandım. E, sizler de ununuzu e, eklediğiniz zaman, ilave edeceğiniz zaman arkadaşlar kontrollü bir şekilde ilave edin. Çünkü çok sert bir hamur olmayacak. Ee, ve bu hamur arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ele yapışan bir hamur. Fakat e, hamuru yoğurduktan sonra e, arkadaşlar elimizi yıkadıktan sonra hamur elimize yapışmıyor. Ben tezgahın üzerine aldım e, bu arada. Hafif bir un serpiştirerek e, rulo haline getirip ikiye böldüm hamurumu. Arkadaşlar iki e, renk yapacağım için yarısını kakaolu yarısını sade ikiye e, bölüyoruz hamurumuzu.
Evet arkadaşlar, e, kakaolu hamuru elde etmek için üç yemek kaşığı e, kakaoyu e, sade olan hamuruma ilave ettim ve daha sonra arkadaşlar e, bazı e, kakao çeşitleri hamuru sertleştiriyor. Bu da öyle yapınca ben e, bir buçuk yemek kaşığı sıvı yağ e, ilave ettim arkadaşlar. Sizler de onu dikkatli e, ilave ederseniz, ilave etmek zorunda kalırsanız çok dikkatli ilave edin. Çünkü hamurunuzu çok da sıvılaştırmayın. Bakın arkadaşlar, şimdi ilave edip hamurumu yoğurdum ve e, tekrar hamurlarımı ikiye böldüm. Yani burada dört parça hamur elde etmiş oldum. İki sade, iki kakaolu. Onları da bir güzel böyle rulo şeklinde uzun e, rulolar elde ettim tezgahımın üzerinde. Arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma yeni gelen bütün e, değerli abonelerim hoş geldiniz. E, değerli misafirlerim, hepiniz hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, e, abone olmayan arkadaşlara sesleniyorum. Eğer abone değilseniz kanalıma, e, bu videodan sonra abone olur, zil butonunu açar, beğeni ve yorum yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, bakın görmüş olduğunuz gibi tekrar dört e, uzun uzun yaptığım ruloları üst üste getirerek böyle tek bir rulo halinde e, bakın arkadaşlar aynı e, eşitlikte uzatarak tekrar ikiye katlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ikiye katladım ve tekrar rulo yapacağım, ee, birbirine yapışsın diye hamurun. Evet arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlara dediğim gibi eğer e, kanalıma abone değilseniz abone olur, zil butonunu açar, beğeni ve yorum yaparsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve bu arada kanalımı e, sevdiklerinize, eşinize, dostunuza paylaşırsanız e, Allah hepinizden razı olsun. Sizlerin sayesinde e, kanalım çok güzel yerlere gelecek ve e, Bakın arkadaşlar, ben rulomu yaptım. Şimdi e, çok e, inceltmiyoruz arkadaşlar. Biraz hafif de e, rulo e, kalın olsun ki kurabiyelerimizi kestiğimiz zaman minik minik olmasınlar. E, benim yaptığım tam kıvamında oldu. Tam gerçekten boyutları da harika oldu. E, şahane. Arkadaşlar tarifim hem yapım aşaması e, çok pratik hem de malzemenin çok az bir malzemeyle muhteşem bir e, kurabiye tarifi hazırladım. E, sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten harika, pişman olmayacağınız bir tarif arkadaşlar. E, elimde geldiğince sizlere gerçekten güzel tariflerle gelmeye çalışıyorum. Ee, sizlerden de Allah razı olsun. Hepinizden kanalıma geçen, e, emeği geçen bütün herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Evet arkadaşlar, bakın e, yağlı kağıdıma rulomu sardım. Fakat arkadaşlar e, biraz dalgındım. E, e, o arada ben e, rulomu sarmayı unuttum. Daha sonra e, biraz e, kurabiyelerim ısınmıştı, hamurum. E, tekrar aldım, sardım hmm, ve öyle pişirdim. E, sizler de iyice sıkı sıkı sarın ki e, arkadaşlar e, çatlama yapmasın kurabiyeniz. Ve e, daha önceden yüz altmış yüz yetmiş derece e, arası e, fırın ısısında pişirdim kurabiyemi arkadaşlar. Bu da bilginize olsun. E, çok kısa sürede piştiği için arkadaşlar e, pişirdiğiniz zaman fırına e, yolladığınız zaman dikkatli olun arkadaşlar. Sık sık e, kontrol edin, yanmasın. Arkadaşlar ben bir buçuk paket sütlü çikolatayı erittim ve benmari usulü e, bakın e, pişmiş olan kurabiyeme sürüyorum ve daha sonra e, kurabiyemi yine yağlı kağıdım e, ile beraber e, buzdolabına kaldıracağım. Buzdolabında bir, bir buçuk saat Çikolatanın iyice donmasını bekleyeceğim, bekleteceğim ve daha sonra servis yapacağım arkadaşlar. Her tarafına gelecek bir şekilde sürüyorum. Sizler isterseniz beyaz çikolata veya bitter çikolata ile de yapabilirsiniz. Ben bugün sütlü çikolatayı kullanmak istedim. Onu tercih ettim. Bütün hepsiyle de harika oluyor. Ee, ve dediğim gibi ani gelen misafirlere beş çaylarında, günlerde e, arkadaşlar e, şahane kahvenin yanına muhteşem bir e, kurabiye, muhteşem bir atıştırmalık, harika, nefis, beğeneceğinizden de eminim. Ee, bu arada yeni gelen arkadaşlara hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer ilk kez benim kanalımda bu videoyla karşılaştıysanız arkadaşlar kanalıma bir göz atarsanız mutlu olurum. Çünkü gerçekten çok güzel tariflerim var kanalımda. Sizlerin beğeneceğinizi ümit ediyorum. Sizler sayesinde kanalım çok güzel yerlere gelecek. Ee, Allah hepinizden razı olsun. Evet arkadaşlar bakın e, kurabiyem dondu. Ee, daha doğrusu üzerine sürmüş olduğum e, çikolatam dondu. İyice çok güzel oldu. Harika. Ee, dediğim gibi yiyen herkes e, hazır aldığımı düşündü. Ee, ve yedikten sonra e, tarif istediler. E, ben de gerçekten çok mutlu oldum beğendiklerine. Evet, bakın arkadaşlar, hem şekli hem gerçekten lezzeti muhteşem, e, hem de e, her zaman söylemiş olduğum gibi ekonomik, e, malzemeleri az, e, malzemelerim de bütün e, herkesin evinde, mutfağında olan malzemeler. E, Dediğim gibi umarım sizler de beğenir, sizler de tarifimi uygularsınız. Bu arada e, değerli takipçilerim, değerli abonelerim, Allah hepinizden razı olsun. E, ve ben tariflerimi uygularsanız e, videolarımın altına, yorum bölümüne, yorum kısmına e, not ederseniz, e, beni mutlu edersiniz. Bakın arkadaşlar, şu an servis tabağıma alıyorum. Ve yanına bir çay, mis gibi, harika. Görseli zaten muhteşem. O kadar e, güzel bir görüntüsü var ki arkadaşlar. E, yememek elde değil. E, çok güzel arkadaşlar. Kendim yaptım diye demiyorum. Gerçekten ben de çok beğendim. Ee, ve yine güzel bir videomun, yine güzel bir tarifimin e, hemen hemen sonuna geldik. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın arkadaşlar. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Ee, dediğim gibi Rabbime emanetsiniz. Ve e, arkadaşlar e, tariflerimi de e, sonuna kadar izleyerek e, tariflerimi uygularsanız e, püf noktalarını, e, detaylarını kaçırmamış olacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüntüsü şahane, mis, harika. Umarım daha güzel, daha lezzetli tariflerle buluşmak üzere. Hoşça kalın.